Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun sevgili kardeşlerim. Evet, şimdi bir gece daha sizlerle beraber olduğumdan dolayı Allah Celle Celaluhu bugün bize neler verdi? Bu ilmi sizlere aktaracağım inşallah. Regaib namazı diye bir namaz var mıdır diye sormuşlar Peygamberimize. Şimdi hep beraber onu öğreneceğiz ama önce duamızı yapalım. Duaya amin deyin. Güzel kardeşlerim. Bakın bu dua çok güzel bir dua. Anlamanız için çok güzel bir dua. Gözünüzü seveyim. İyi dinleyin. İyi düşünün. Bak konuşmalarındayken benim acayip oluyorum. Yani hakikaten çok şahane bir dua. Sizler de amin deyin ve böylelikle feyizlenelim. Feyiz. Bize aksın. Yoksa anlamazsın. Çünkü ben onu Kur'an'da tefsirde okumuştum. Evet. Şimdi gece. Bakalım. Evet. Gece. Evet. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatma Aksoy hoş geldin. Özgür. İyi misin? Evet. Vaaz ve nasihat bu dua ile başlanır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat getiriniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hasta kalplerimizin, bak, hasta kalplerimizin tabibi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat getiriniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Günahlarımızın şefaatçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat getiriniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Şimdi Türkçesinin manasını anlatıyorum. Zaten anlarsınız, duayı bırakmazsınız. Ben bu duayı sosyal medya ailesine yolladım. İsteyene bir daha yollarım. Ey noksanların her türlüsünden uzak olan Allah'ım. Ay ne kadar güzel, gördün mü? Bak duanın başlangıcına bak. Ey noksanların her türlüsünden uzak olan Allah'ım. Noksanlık yok. Tertemiz Allah'ım. Bizim bilgimiz, yani bizim bilgimiz senin ilmin deryandan ancak bir damladır. Allah'ımıza yalvarıyoruz. Bizim bilgimiz senin ilmin deryandan ancak bir damladır. Yani bütün dünyaya her yere gelen bir damla.
Çünkü sen küçük büyük, gizli aşikar, her şeyi bilincisi ve hükmedicisin. Ey noksanların her türlüsüne uzak olan Allah'ım. Ay ne kadar güzel ya. Sen bize anlamak ve ifade etmek kabiliyetini vermeseydin, biz hiçbir şeyi anlayamaz ve ifade edemezdik. Doğru. Doğruyu anlamak için kafa. Gerçeği duymak için kulak. Gördüklerimizi görmek için göz. Kutsal kalemin, sevgili peygamberimizin sözünü duyurmak için dil verdin. Çünkü sen bahsedici ve mertsin Allah'ım. Allahu Ekber. Şimdi burası önemli. Şimdi buraya dikkat et. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, gönlümüzü aç. Gönlümüzü aç Allah'ım. Gönlümüzü aç Allah'ım. Dilimizdeki düğümü çöz Allah'ım. Çöz Allah'ım. Çöz Allah'ım. Vazifemizi kolaylaştır Allah'ım. Vazifemizi kolaylaştır. Vazifemizi kolaylaştır Allah'ım. Sözümü anlaştır. Sözümüzü anlaştır. Anlasınlar. Anlattıkça onlar anlamayı nasip eyle onlara da. Sözümüzü anlaştır. Yaptığımız vaaz, şu anda yaptığımız vaaz ve nasihattan faydalandır Allah'ım. Kendisini, ailesini, zürriyetini, ümmetimizi faydalandır Allah'ım. Çünkü hidayeti erdiren sensin Allah'ım. Amin, amin, amin. Trilyonlarca amin. Yarattıkları sayısınca amin, amin, amin. Ey büyük güç, en büyük güç ancak senindir. Bütün işlerimizi sana hidayet, sana bırakıyoruz. Çünkü sen kullarına yol göstericisin. Yani Allah büyüktür, en güç odur ve bütün işlerimizi ona teslim ediyoruz ve o bize yollarını nasıl gideceğimizi gösteriyor. İşte burada. Burada gösteriyor. Ne yapacağımızı söylüyor. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Günahlarımızın affı için, tövbelerimizin kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah'ın buradaki sohbetimizin feyizlenmesi için lillahi teala Fatiha salavat.
Dallin. Amin. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen sohbetime geçiyorum. Sakın bir şeyler yazmayın. Amin, amin yazın. Soru sormayın. Çünkü feyiz. Sorularınızı sohbetten sonra acil bir şey olursa araya koyarsınız. Eğer biliyorsam söylerim. Yoksa cevabını başka zaman yollarım. Evet. Amin. Şimdi bakalım sevgili Peygamberimiz bu konuda regaib namazı diye bir namaz var mıdır diye sormuşlar. Bakalım sevgili Peygamberimiz bu konuda ne diyecek? Allah'ım bize güzel bir şekilde okumayı, anlamayı, yaşamayı, yaşadıktan sonra insanlara emri marufı, nikahı, bize ve ailemize ve zürriyetimize, ümmetimize, burada amin diyen kardeşimin hepsine nasip ve müessir yani. Amin. Şimdi burayı kapatayım. Regaib namazı diye bir namaz var mıdır? Regaib namazı diye bir namazın varlığı hakkında birçok hadisler vardır. Fakat din alimlerimiz bu hadisleri sevgili Peygamberimize veyahut ve sahabelerine dayanmadığını ve o yüzden de uydurma olduğunu ileri sürenler, hatta bu hadisleri düzmekte İbn-i Cehim adında bir suçlandırılır. İbn-i Cehim adında biri suçlandırır. Yani bizi suçlu görüyorlar. Bu iki satırlık açıklamadan sonra şu noktaya bilhassa belirtmek isteriz ki bazı din kitapları risalelerden regaib namazının varlığından bahsedilmesi ve müminlerin bu namazı kılmaya teşvik edilmeleri üzerinde uzun uzun boylu durmaya değer bir mesele değildir. Çünkü bizim gerçek gayemiz iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yaydığı İslam dinini ilahi saflığı ve açıklığı ile müminlerin gözleri önünde sermektir. Bu kutsi ve sevkli vazifeyi yerine getirirken saf aklın yol göstericiliğine değil de aydınlık Allah yolunu eğitilmiş aklın ışığı altında dini temel kaynaklarına başvurmak zorundayız. Bu temel kaynaklarından başında Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerif gelir. Regaib namazı Kur'an-ı Kerim'de geçmediği gibi böyle bir namazın ne Peygamberimiz ne de sahabelerin kılmış veya teşvik etmişlerdir. Durum böyle olunca da regaib ilk cuma gecesi kılığına gelenin regaib namazı diye bir namazı kılmakta bir sevap yoktur. Hatta boşuna kılınan bir namaz olması yanında kıyamet gününde kılını ve azabı uğrayacağından da korkulur.
Bakın bunlar bir iddia yapıyorlarmış. İkna adlı eserinde Maverdi bir konuyu şöyle aydınlatıyor. Recep ve Şaban aylarında oruç tutmak müstahaktır. Recep ayının ilk cumasını gecesinde kılınan regaib namazı gelince, bakın Recep ayının ilk cumasını gelince kılınan regaib namazını kılınca bu geceye mahsus böyle bir namaz da dini temel ayaklarında yoktur. İşte o yüzden gerçek müminlerin zamanında birçok İslam ülkelerinde, birçok beldelerde, birçok kimselerin kılıçlarına bakarak regaib namazı adıyla bir namaz kılmamaları gerekir. Çünkü sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benim ve sahabelerim zamanında olmayıp ve sonra İslam'ın sokulan adet ibadetlerde kaçınınız. Çünkü dini sonradan getiren her şeyi uydurmadır. Her uydurmada da yapmanın sapıklığı görülür. Her sapıkta cehennemi boylayacaktır. Bir başka hadiste bunlar iddia edenler. Bir başka hadiste de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İşlerin kötüsü sonradan uydurulmuş olandır. İşte bu iki hadisten anlıyoruz ki regaib namazı dinimize sonradan sokulmuştur. Bu yüzden böyle bir namazın kılmak sapıklıktır. Çünkü bu namazı sahabeler ve ne de oradan sonra gelenler ne de içtihat yürüten de alimler zamanında vardır. Bu namazı hicretten 4 asır sonra kılınmaya başlandı. Hicretten sonra 4 asır, yani 400 4 asır, yani bilmiyorum kaç oluyor, 400 sene mi oluyor? Sonra kılmaya başlandı. Buna miladi yıla vurarak olursak regaib namazı 10. yüzyılda, 10. yüzyılda yani 1000 sene sonra yani. İtibaren Müslümanlar arasında rağbet görmeye başladığını söyleyebiliriz. Regaib namazı hakkında 10. asırdan önce gelen din alimleri mükaddimin susmuşlar. Sonuncu asırdan sonra gelen din alimleri mütehhirin ise onu yererek hakkında açıkça çirkin bidat hükmünü koymuşlardır. Başka alimler öyle demiş. Ey saadet yolcusu, artık açıklamalardan sonra regaib namazını terk et, seni yüksek cennete götürecek olan ibadet ve taatlara yapmış. İbadet ve taatlere yapmış. Şimdi gelelim Mecmuan Bayan adlı kitabının yazarı diyor ki Adamın biri bayram günü bir insan grubu arasında bayram namazından önce namaz kılmak istedi. Halife Hazreti Ali'ye de ona engel olunca, Hazreti Ali'ye engel olunca da adam, ey müminlerin halifesi, ben şunu iyi biliyorum ki Allah namaz kılmak yüzünden kuluna azap uğratmaz. Hazreti Ali adama şöyle cevap verdi. Şüphesiz ben de biliyorum ki Ulu Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işlemediği ve teşvik etmediği bir hareketi yapana sevap vermez. Senin namazın boşuna kılan bir namazdır. Böyle boş şeyler ise haramdır. Belki de Allah seni peygamberine aykırı davrandığın için azaba çekecektir. Ey müminler, buraya kadar yazdıklarımızı tatbik et, sakın şüpheye düşme. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi Peygamberimiz bu konuda ne diyor? Bakın, Regaib Kandilini biliyorsunuz ki biz yapıyoruz. Yani sosyal medya ailesi ben yapıyorum. Çünkü niye? Cübbeli Ahmet hocamızın biliyorsun Regaib Kandili ile ilgili çok güzel hadisleri var. Şimdi bunlar iddia yapanlar. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyorlar bu konuda? Ulu Allah cennet kızlarını yüzlerine beyaz, yeşil, sarı ve kırmızı olmak üzere dört renkte yaratmıştır. Yüzlerini beyaz, yeşil, sarı ve kırmızı olarak yaratmıştır. Vücutlarını zaferan, misk, amber ve kafür gibi kokuları süslenmiş, saçlarını karanfillerde donatmıştır. Bunları ayak parmaklarıyla dizleri arasında zaferanla orada bu boyunlarına kadar uzanan vücut bölümleri de mis, amber ve kafur kokularıyla koklanmıştır. Cennet kızları öyle güzel ahlak yaratıklarıdır ki dünyada bir defa tükürseler yeryüzünde mis kokusu sarar. Her huri kızının göğsünde Allah'ın isimlerinden biriyle birlikte kocasının ismi yazılmıştır, kazınmıştır. Hani kocasının ismi yazılmıştır. Bileklerinde de mücevherler ve inciler donatılmıştır. Evet, bu hadisi ilk bakışta biraz aşırı kaçan ifadelere dolu gibi gelir. Fakat not yazmışlar. Gelir. Fakat aslında Allah'ın hudutsuz kudretine yürekten inananlar bu sözlerde hiçbir aşırılık bulmazlar. Çünkü var yok, yoku da var eden ulu yaratıcımız, yarattığımız neler yapmaya kadir değil ki? Sen okuyucu. Bunu galiba bunu yazan kişi yazıyor. Bunu yazar kişi, yani kitabı yazanlar yazıyor bunu.
Sayın okuyacağım. Yeter ki sineği, ben daha ilk defa okuyorum. Sineği bile kanadını çırparken müsaadesini kendisinden aldığı Allah'ın sınırsız kudretine yürekten inanalım. Bir kere de bu coşkun imana sahip olduktan sonra şu küçücük dünyamız içinde cereyan eden basit olaylardan bakarak bunlarla olan olaylar arasında ilişki kurmayı kalkmaz. Kur'an'da kendisi de bize bildiriliyorsa olduğu gibi kabul ederiz. Kaldı ki böyle bir aşırı gibi görülen peygamber sözlerine inançlı değil de ameliyle müminleri daha da çok iyilik işleyen karşılığında da yüksek derecede mükafatla elde etmeye teşvik ettiğinden faydalanılıdır. Faydalanılıdır da. Evet, şimdi burada yazılan şey Regaib Kandili'nin hani yapılır mı yapılmaz mı diye bazı ulemalar söylemişler. Yani yapılır mı yapılmaz. Şimdi burada sonucunu kendisine Peygamberimizin de sözünü söylüyor. Peygamberimiz müstahap yapan yani güzeldir. Mesela fitir namazını farz değildir ama yaparsan vaciptir ama yaparsan müstahaptır, güzeldir yani. Ama Peygamberimiz ne dedi? Farz önemli, farzı kılın. Farz namazını hiç bırakmayın. Ama yaparlarsa sünnetimi yapsınlar. Hani ben çok namaz kılmak istiyorum ama onun faydasını görür. Vitir namazı farz değildir, vaciptir ama yaparsınız müstahaptır. Yani güzeldir. Şimdi ben okuduklarımdan bahsediyorum. Yani bundan önceki önde ne diyordu? Recep ayının ilk cuması. Regaib Kandili'nde. Ne kadar güzel anlattı değil mi? Orada güzel anladık. Burada da yanlışları yapanlara söylüyor. Yani bunu yanlışları bilmeden sen doğruyu yapamazsın. Yanlışları bileceksin. Biz sosyal medya ailesi olarak, yani ehl-i sünnet cemaati olarak biz burada Allah dostunun bize götürdüğü Regaib Kandili'nin ne kadar önemli olduğunu ve o Recep ayının ne kadar önemli olduğunu hadislerle, ayetlerle çok güzel bir şekilde Cübbeli Ahmet Hocamız kitabı var. Ben okudum.
Hepsini okumadan bile yani çoğunu okudum. Yani orada çok net bir şekilde hadislerle anlatıyor. Yani biz bunu yanlışları da öğrenmemiz lazım. Yani kim yanlış yapıyor? Tabii Allah Celle Celaluhu daha iyi bilir. Ben hiç kimseye bir şey diyemem ama benim bir ustadım varsa, benim ilim Allah dostu birisi varsa ve Allah için kalemi ölümüne kadar yapıyorsa herhalde o benden daha çok korkar. Yani bizim ancak itaat etmekle mecburuz. Biz kim daha iyi, kim daha iyi değil. Allah sana vermiş. Şimdi kararı kendin vereceksin. Cuma günü Recep ayının önemini bütün dünya biliyor. Bunu daha önce okuduk. Her şeye anlatılmış. Cuma günü Recep ayının önemini anlatmış. Recep ayının önemi bakın çok büyük bir ay. Ya Allah'ın ayı. Şimdi bunları, bu hadisleri, kutsal hadisleri sen göz ardı edemezsin. Zaten burada imtihan zamanı. Şimdi burada imtihan oluyorsun. Herkes. Aa, kafam karıştı. Kafan karışmayacak kardeşim. Kafan karışmaz. Allah'ıma şükür olsun. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Doğru mu? Doğru. Allah'ın ne yapacak mısın? Ben söylemiyorum bunları ha. Bunların hepsini Allah dostları yapmış. Şimdiye gelen bütün Allah dostlarının hepsi yapmış. Şimdi bunlar yapıyor da biz mi yani burada yanlış öğrendiğimiz zaman kafamız karışsın? Ben karışmaz. Karışmaz. Ancak ve ancak sen nefsine uyarsan öyle yapmazsın işte. Ondan sonra bir bakmışsın ki Allah'ın huzuruna çıktığı zaman niye yapmadın? Allah Resulü tavsiye, hani hüsnü zan çok güzel. İyi, iyi görmüştür. Hani güzel bir şekilde müstahap olduğunu öğrenmiş oluyorsun. Niye yapmıyorsun? Ama Peygamberimiz söylerse farz olur diye korkuyordu. E yüzden ne yaparsın? Güzel olur, müstahaptır. Yani yaparsın sevinirim. Çünkü benim mümin kardeşlerim onlar her zaman için doğruyu benimle beraber olan Allah dostları onları zaten anlatıyoruz ve onları da güzel bir şekilde sizlere duyuruyor. Ve böylelikle güzel bir şekilde de amel ediyoruz. Evet. Bu bir kısaydı. Bunu böyle anlamış olduk. Arapçası da var ha. Burada Arapçası da var. Arapçası da koymuş. Şimdi gelelim. Erkeğin kadın üzerinde hakları. Allahu Ekber. Ay ne yapalım? Ben bunu kapatayım. Şimdi bu videoyu kapatmam lazım. 21 dakika oldu. Ben uzun zannettim ama bakmamışım. Şimdi gördüm. Ben bu videoyu kapatıyorum. Tekrar bir daha açacağım. Erkeğin kadın üzerinde hakları. Okuyalım mı? Allahu Ekber. Bunu kapatmam lazım.
Kapatıyorum. Tekrar açacağım.